Osmanlı Devleti'nin kurucusu kim? Hocam sizi görünce heyecanlandılar. Hepsi biliyor. Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Kadının olduğu her yer güzelleşir. Kadının eli değiyorsa bir şeye, bir işe, orada başarı vardır. Sayın Cumhurbaşkanımız siyasi hayatının başından beri, belediye başkanlığından başbakanlığa, cumhurbaşkanlığa, bütün uygulamalarında, bütün çalışmalarında hep kadınlara değer vermiştir. Kadınların siyasette yer almasını istemiştir. yirmi üç yıldan bu yana iktidarımızda kadınlarımıza nasıl değer verildiğini, nasıl önem verildiğini, anayasamızda pozitif ayrımcılık hükümlerinin nasıl getirildiğini ve birçok alanda kadınlarımızın başarılı olduğunu hep beraber görüyoruz. İşte vatan, işte teşkilat.